S T M Deniz Projeleri Direktörü Sayın Mehmet Selahattin Deniz'le birlikteyiz. Sayın Deniz, denizaltılar hakikaten çok önemli yapılar. Ama onlarla ilgili merak edilen çok nokta var. Örneğin denizaltılar su altında ve yüzey üzerinde farklı çalışma prensiplerine mi sahip? Deniz altındayken kapasiteleri, kabiliyetleri daha mı sınırlı oluyor? Bize bir anlatabilir misiniz kısaca?
E, tabii. E, denizaltının en büyük özelliği görünmezlikleri ve bu ona büyük bir sürpriz silah özelliği taşıyor. Normalde su üstünde giderken, seyir halindeyken normal su üstü gemileri gibi radarını kullanıyor, G P S'ini kullanıyor. Normal seyir sistemleriyle intikal ediyor. Ama daldığı zaman ki en sevdiği yerdir. üç yüz metrelere kadar daldığında en önemli sensörü sonarıdır. Sonarla etrafta, yüzeyde bütün sinyalleri yakalar, çözümler ve ne olduklarını belirler. Ee, aynı zamanda özel bir atalet seyir sistemi dediğimiz su altı seyir sistemiyle hareket eder. Denizaltılar ana tahrik sistemi olarak da aslında pille çalışan bir sistemdir. iki yüz elli üç yüz tona varan çok büyük bir pil batarya yapısı vardır. Bu batarya elektrik motorunu, elektrik motoru da pervaneyi çevirir. Su üstünde on on iki mil sürat yapan bu sistem daldığı iyi ortamı, sevdiği ortama gittiğinde aynı tahrik sistemiyle yirmi yirmi beş mil sürat yapar. Gelişen teknolojiyle havadan bağımsız sistemler geliştirildi. Bu da şunu sağlıyor. Aslında geminin içinde depolanmış bir takım kimyasal tepkimeye girecek elemanlarla içeride bir kimyasal tepkime yaratılıyor. Bu membrane'de bir elektrik üretiyor. Bu da aküleri şarj ediyor. Böylece hiç yüzeye çıkmadan, su üstüne çıkmadan gemi o derinliklerde on dört on beş gün seyir yapabiliyor. Dolayısıyla bir su üstünde mi, su altında mı denizaltı dediğimizde denizaltı su altında daha efektif, daha kapasiteli, daha istediği gibi çalışıyor.